Merhabalar efendim. Bir gün Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizle Hazreti Ebubekir radıyallahu anh mescitte otururlarken sahabe-i kiramdan birisi içeri giriyor ve selam veriyor. Selamını her ikisi aldıktan sonra bir de bakıyor ki Hazreti Ali de orada. Hazreti Ali'yi görünce rengi benzi sararıyor. Bu duruma Hazreti Ebubekir radıyallahu anh teaccüp ediyor. Yani hayret ediyor. Sonra mescitten çıktıkları zaman hemen o zatın yanına yaklaşıyor. Diyor ki sen Ali radıyallahu anh'ı gördüğün zaman benzin sarardı. Sebep ne? Diyor ki ya Sıddık, ya Ebu Bekir, benim ona yirmi bin akçe borcum var. Ödeyemedim, onun için sarardı. Peki neden ödemiyorsun? Gücüm yok, kudretim yok. Yani param olsa hemen vereceğim fakat yok diyor. Hazreti Ebubekir radıyallahu anh buyuruyor ki sen Fatiha-i Şerif'i yarısına kadar oku, sevabını bana hediye et, sana yirmi bin akçe vereceğim. Borcu yirmi bin akçaymış. Peki buyuruyor. Ve güzel sesiyle bir eûzü besmele çekiyor ve Fatiha-i Şerife'yi yarısına kadar okuyor. Devam et, tamamla, yirmi bin akçe daha vereceğim buyuruyor. Ve tamamlıyor. Tamamladıktan sonra Hazreti Ebubekir buyuruyor ki buyur sana kırk bin akçe. Fakat hakkını helal et. Bu bunun karşılığı olamaz. Az verdim, kusuruma bakma buyuruyor. Ey can, ey can. İşte Kur'an-ı Kerim böyle yüksek bir kitap. Allah kelamı, Allahu Teala'nın kelamı. Seyyid Abdülhakim Arvasi Hazretleri buyuruyor ki, Kur'an-ı Kerim'in her harfinde yüz bin derde yüz bin şifa vardır. Namaz çok kıymetlidir. Çünkü içerisinde Kur'an-ı Kerim okuyor, okunuyor. Beş vakit namaz kılan bir kimse günde tam kırk defa Fatiha-i Şerife okuyor. Namaz kılmayanlar bundan mahrum. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim okumak, Kur'an-ı Kerim öğretmek, Kur'an-ı Kerim'i öğrenmek çok kıymetli. İşte bu menkıbe, bu menkıbe Kur'an-ı Kerim okumanın, öğretmenin sevabını bildiriyor. Kur'an-ı Kerim öğreten hocalara ne mutlu. Allahu Teala onlara ahirette en yüksek dereceleri ikram edecek inşallah Teala.